Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikler, modeller, tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz zaman yönetimi. Daha havalı bir isimle Zamanın Efendisi Ol, Üst Seviye Zaman Yönetimi Teknikleri. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Zaman yönetimi önemli konulardan bir tanesi. Malum her şey hızlanıyor. Her şey göya kolaylaşıyor, her şey dijitalleşiyor. Ancak zaman bulamıyoruz. Nerede bu zaman? <laughs> Nereye gitti? Neyin nesidir? Bütün bu sistemler bize göya zaman yaratacaktı. Aksine zaman kayboldu. Nereye gitti bu zaman? Bu zamanı nasıl tekrardan değerlendirebiliriz? Nasıl daha iyi kullanabiliriz? Evet, zaman yetmiyor. Çoğu yöneticiden duyduğumuz ana konu bu. Yani yöneticiye bakmayalım, bireysel olarak her birimizde aynı konu var. Gün nasıl geçiyor anlamadım. Nasıl akşam oldu anlamadım. Nasıl bu hafta bitti? Nasıl ay bitti anlamadım. Dünya mı hızlandı? Dünyanın yörüngesi mi hızlandı? Farklı bir frekansa mı geçtik? Bir sürü konu var bununla ilgili konuşulan. Bu yüzden bugün zamanı özellikle seçtim. Bir zamanla ilgili konuşasım geldi. Öyle bir niyet geldi içeriden. Ana bilgisayardan. Bu yüzden ana bilgisayar ne dediyse biliyorsunuz artık bu yolda ilerliyoruz. Efendim, zaman yönetimi ile ilgili benim şimdiye kadar okuduğum, öğrendiğim, fayda gördüğüm teknikleri bugün sizlere aktarmak istiyorum. Bu tekniklerden bir tanesi Eat That Frog. Yani bu Brian Tracy'nin bir tekniği. Eski bir teknik, klasiklerden bir tanesi. Ben çok fayda gördüm. Özelliği ne? Aslında Brian Tracy diyor ki bizim her gün böyle bir ıslak bir kurbağaya benzeyen bir veya birkaç tane konumuz oluyor diyor. O yüzden bu gün içerisinde kafamızı sürekli meşgul ediyor. Zihnimizde zıplayıp zıplayıp duruyor o ıslak ve şey haliyle, yeşil haliyle. Ve bütün gün bu enerjimizi tüketiyor diyor bu arkadaş. Yine metafor kafası. Belki de bu yüzden seviyorum. Bu arkadaş sürekli zihnimizde günlerce, belki haftalarca zıplıyor. Ve biz bunu bir türlü yakalamak istemiyoruz veya yakalamaya çalışıyoruz. Kaçıyor bu arkadaş. Brian Tracy diyor ki ilk önce her sabah yapman gereken bu kurbağayı bul ve onu ye. <laughs> Nasıl değil mi? Kulağa ne kadar şey geliyor, acayip geliyor. Ne kadar zor yemek, yeme hali. Kusura bakmayın verdiğimiz rahatsızlık için. Ancak tam tarifi bu. Güzel bir tarif. Nefis ya, metaforlara bayılıyorum. O yüzden diyor ki önce bunu bul. Ne seni aşağı çekiyorsa, ne seni rahatsız ediyorsa, ne yapmaktan kaçıyorsan önce bunu yap sabah. Bu çünkü öyle bir hareket ki bütün sana aradığın gücü verecek eğer bunu yaparsan. Hani hep söylüyorum ya, aradığın hazine girmekten korktuğun mağaranın içinde gizlidir diye. Bu da aslında öyle bir şey. Yani yapmaktan imtina ettiğin, uzak durmak istediğin o şeyi yap. O çünkü büyük bir güç veriyor sana yaptıktan sonra. Diyorsun ki oh, Üzerimden yük kalktı. Ne güzel bir laf, yük kalktı. Bu işte bize aslında sinyali veriyor. Öncelikle bunu bul ve bunu yut. Bu birinci teknik. Benim çok sevdiğim favori tekniklerimden. Çok klasik ama çok güzel çalışıyor. Ben de çok güzel çalışıyor. Bilmiyorum sizde de çalışır mı? İkincisi Eisenhower matrisi. Eisenhower kendi matrisiyle ünlü. Meşhur bir matris. Burada Eisenhower işleri dörde ayırmış. Diyor ki dört kategoridedir işler diyor. Bir kategori önemli ama acil. Bu tür işleri hemen yap. Diğerleri önemli ama acil değil. Bunları planla. Diğer kısım acil ama önemsiz. Bunu delege et. Önemsiz ve acil değil, direkt ele diye böyle çok klasiklerden bir tanesi. Ben bunun şu tarafını seviyorum. Bunu gün başında bunu kategorize etme tarafını seviyorum. Bu çok klasik bir model. Tabii burada delegasyon genellikle hep şeyde kalan konu. Neyi delege edeceğim ben? Bu delege etme hali genellikle boşta kalıyor. Evet, acilleri tabii ki yapıyoruz. Önemli ve acilleri. Önemli ve acil değilleri de planlıyoruz. Genellikle delege etme tarafı biraz boşta kalıyor. Çünkü delege etmek için bir benim kendimi tanımam lazım. Hangi alanlarım benim kuvvetli ve delege edeceğim kişinin alanını bilmem lazım. Aslında genellikle gölgede kalan kısım bu. Bu modelle ilgili. Yani ben kendi gücümü bilirsem, süper kaslarımı, süper güçlerimi, o zaman neresi benim için gölge, onu daha iyi delege edebilirim. Yani şu çok önemli. İşte bu dört elementte benim çalıştığım konu. Benim güçlü taraflarım ne? Gölge taraflarım ne biliyorsam, eğer benim bir iş benim gölge tarafımda kalıyorsa ver onu güçlü tarafı olan birine. Çok basit aslında mevzu. Çünkü onun için çok kolay bir şey. Senin için süper zor olan bir şey, delege ettiğin kişi için süper kolay bir şey. Ve bu şaşırtıcı bir şekilde doğru yani. Yani sen mesela rutin tekrar eden işlerden işler senin hiç hoşuna gitmiyorsa ver onu tekrar etmekten keyif alan bir profile ver. O zaman iş çok kolaylaşıyor gerçekten. Yani düzenli bir raporlama yapılacaksa ve sen de o hararet yapıyorsa o zaman ondan keyif alan birine ver. Kim bu? Bu bir toprak elementi. Bu gözle bakabilirsiniz Eisenhower matrisine. Üçüncü model Pomodoro tekniği. Bu da keyifli ve klasik modellerden bir tanesi. Zamanı 25 dakikalık bloklara bölme hali. Bu şu açıdan önemli. Nörobilim diyor ki biz zihni nasıl prime edersek zihin ona alışıyor ve o doğrultuda oynamaya başlıyor. Aslında bu oyuna başlarken oyunun kuralını baştan koymak gibi bir şey. Bir oyuna başlarken ne yapıyoruz? Kural setini dinliyoruz biz. Ne kadar sürecek oyun? Bir saat sürecek. Okey. O zaman biz bir saatlik oyuna göre zihnimiz prime oluyor. Zihnimiz hazırlanıyor. Eğer ben 25 dakikalık bloklar oluşturuyorsam zihnim 25 dakikalık performans göstermeye başlıyor. Ben seninle 25 dakikalık bir toplantı yapacaksam, sen de bunu biliyorsan o zaman biz 25 dakikalık bir toplantı için konuşuyoruz. O doğrultuda önceliklerimizi belirliyoruz ve biliyoruz ki 25 dakika sonra bu bitecek. Buna göre artık yaşıyoruz o 25 dakikayı. Bireysel olarak da sistem aynı şekilde çalışıyor. Ben eğer 25 dakikalık bir blok koyuyorsam bunu zamanlama tutabilirim, saat tutabilirim vesaire. 25 dakikada bitecek doğrultuda baktığımda bu anlamda çalışıyorum. Bu anlamda fokuslanıyorum. Diyorum ki ben 25 dakika sonra kalkacağım, çay içeceğim, kahve içeceğim, işte sigara içeceğim vesaire. Bu sebeple bu 25 dakikalık blokları almak Değerli ve şeyi arttırıyor aslında. Verimi arttırıyor yapılan çalışmalara göre. Ve sonrasında da hani 4 Pomodoro sonrasında da büyük bir mola yapabiliyorsunuz. Dördüncü metot Deep Work. Deep Work'te Cal Newport'un bir modeli. Benim de çok çarpan bir model oldu açıkçası ilk okuduğumda. Burada aslında Cal Newport diyor ki hayatımız diyor deep work'ler ve shallow work'lerden oluşur diyor. Deep work derin çalışma, shallow work sığ çalışma diye tercüme edelim. Yani hayatımızı en çok dönüştüren, hayatımızda en çok etkiyi yaratan işler Deep Work'te gizlidir diyor. Derin çalışmalarda. Günü kurtardığımız, günü kotardığımız işler ise shallow work, yani sığ çalışmalar. Sığ çalışmalara örnek olarak işte sosyal medyada gezmek, işte maillere cevap vermek, işte acilen bir şey isteyene hemen dönmek, ona cevap veriyor olmak, gelen bir telefona cevap vermek. Bunların hepsi aslında shallow work'ün alanları. Deep work ne? Deep work ise bizim böyle bir 90 dakika oturup odaklandığımız, full konsantre çalıştığımız alanlar. Çünkü orada aslında zihnin aslında çok daha bereketli alanlarına geçiyoruz. Daha derin alanlarına geçiyoruz. Daha meditatif, yani daha sağ beynin alanlarına burada aslında yaratıcılık, üretkenlik başlıyor. Çünkü shallow work'te üretkenlik yok. Yani daha çok orada beta'da çalışıyoruz beyin dalgası olarak. Beta'da çalıştığımız için beta aslında ölüler diyarı diye adlandırıyor ilkel kabileler bunu. Niye ölüler diyarı? Çünkü sen sadece reaktif moddasın. Gelen bir şeye hemen cevap veriyorsun. Gelen bir şeyi paslayıp gönderiyorsun. Burada deep work'te ise sen daha alfaya iniyorsun beyin dalgası olarak. İşte orası senin aslında uçtuğun yer. Beynin ışıldadığı yer. Sen o alfaya inebiliyor musun? O trans haline inebiliyor musun? Yani hypnotic state diye geçiyor bazı bilimlere göre. Bu alan senin en çok aslında değerli alanın. İşte burada kitap yazılabilir, burada makale yazılabilir, burada rapor yazılabilir. Burada YouTube videosu çekilir, hayal kurulur, hiç düşünmediğin şeyler yapılır. Bu alan aslında senin hayatının seyrini değiştirecek alanlar. O yüzden hayatında ne kadar deep work var, ne kadar shallow work var. Bu gözle bakmak burada güzel bir çalışma. Ben ilk baktığımda çok şaşırmıştım. Hep shallow work çıktı karşıma. <laughs> Ne zamanki deep work'leri arttırmaya başladım, o zaman işin rengi değişti. Hayatımın seyri değişti. Beşinci metod ise Huberman'ın sevdiğim bir metodu. Adrenalin dopamin ilişkisi. Yani bir şeyi yapmaya kalktığında sistem adrenalin basıyor bize. Nöradrenalin. Yani beynimiz adrenalin basıyor. Daha doğrusu beynimize adrenalin gönderiliyor. Şimdi adrenalin şöyle bir özelliği var. Adrenalin esas özelliği bizi harekete geçirmek. Sistem basıyor. Biz şimdi bir şeyle ilgili heyecanlanıyoruz. Aksiyona geçeceğiz. Aksiyon istiyor bizden. Sonra adrenalin basıyor, basıyor, basıyor. Biz adrenalin bir dakika şimdi bir bakıyoruz yapacağımız işe. Çok büyük, çok kocaman bir iş. İçeride adrenalin var. Adrenalin içeride, <laughs> bütün sistem adrenalin dolu. Biz işi görüyoruz. Kocaman bir iş. Ya neresinden başlayacağım? Nasıl edeceğim? Kocaman ya ben bunu yapamam. Zihin programları devreye giriyor. Ya yine mi başarısız olacağım? Daha önce de yapamamıştım zaten. Ben aslında başarısız bir insan mıyım? Vesaire. Tıkıdı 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 sistem çalışıyor. Orada diyor ki Huberman, orada bir tane dopamin ateş ediyor.
Çünkü adrenalin diyor panzehiri dopamindir diyor. Dopamin ne işe yarıyor? Dopamin baskılıyor bunu. Dopamin nereden çıkıyor karşımıza? Daha önce like'larda görmüştük. Dopamin aslında yani bir şey başardığımızda çıkıyor ortaya, salgılanıyor. Başarma hormonu gibi düşünebiliriz. Yani biz küçük bir eğer başarı atarsak sisteme, o zaman biz adrenalini sağlıklı sınırda tutuyoruz. Adrenalin bir tek karşısında şey durabiliyor, dopamin durabiliyor. Çok güçlü çünkü hormon olarak kendisi. O yüzden biz kendisini zapt edebiliyoruz dopaminle. O yüzden işte salami metot diye geçiyor bu. Yani salam inceliğinde görevler vermenin amacı bu. Arka tarafında nörobilim olarak baktığımız yer burası. Ben içeriye mini mini salamcıklar atarsam eğer hedef olarak, o zaman ben adrenalini de sağlıklı seviyede tutabiliyorum. Özetle ne? Yani ben eğer bir şeye niyetlendiysem, o sisteme adrenalin girdiyse o zaman mini başarılara ihtiyacım var benim. Küçük. Yani büyük bir parçayı, büyük bir görevi küçük görevciklere bölünüz ve o görevcikleri tamamlayınız. Sisteme dopamini atınız efendim. Diğer bir alan hayır deme sanatı. Hayır deme, bu tabii hayır demedikçe aslında sisteme bir sürü iş giriyor. O yüzden neyin size uygun olup olmadığını bunu bilmeniz çok önemli. Yani yine ben 4 element modelinden gideceğim. Eğer 4 element modelinde sizin elementinize yakın bir konu değilse onu içeri almamanız önemli. Yani burada mevzu kendini bilmeden çıkıyor. Eğer sen kendini bilirsen aslında bu seninle ilgili olmayan bir işi, görevi vesaireyi içeri almıyorsun. Veya diyorsun ki bu benim kaynaklarımla uygun değil. Bence şu yapması daha iyi olabilir. Çünkü ben bu tarafında işin kuvvetliyim diyebilirsin burada. İşte o da kendini bilmekten geliyor. Çünkü onu mutlu etmek için bir şey yapmıyorsun burada. Kendini bildiğin zaman burada dik durabiliyorsun ve hangi işin sana uygun olduğunu ona göre alabiliyorsun. 7. Power Pause dediğim bir teknik var benim. Power Pause'da herhangi bir karar vermeden önce 3 saniye dur. Bu da az bilinen bir teknik ama benim çok sevdiğim bir teknik. Çünkü senin en büyük gücün bu pause'da geçiyor. Yani çünkü karar sende aslında. Bir şeyi yapıp yapmama kararı, onunla ilgili ne yapacağının kararı sende. Senin bunu hatırlaman çok önemli. Yani empowerment dönemini konuşuyoruz yeni dönemde. Kendi gücümüzü elimize aldığımız dönemi konuşuyoruz. İşte tam da bu buraya hizmet ediyor. Yani ben o 3 saniyelik pause'u yaptığımda bir dakika, şu an kontrol bende. Ben ne yapmak istiyorum? Şu an neye odaklanmam gerekir? Şu an odaklanmam gereken önemli şey bu mu? Gerçekten bu işe başlamam gerekiyor mu? Bunu yapmazsam ne kaybederim? Bu pause bizi otomatik pilottan çıkartıyor. Evet, bugün neleri konuştuk? Bugün zaman yönetme üzerine konuştuk. Zaman yönetmek için etkili teknikler, modeller ve bunların farklı disiplinlerdeki karşılıklarını konuştuk. Uzunca bir bölüm oldu. Hangi bölüm size çarpıcı geldi? Bu bölümlerden bir tanesini bugün hayatınızda kullanmaya niyet etseniz hangisiyle başlardınız ve sonuç ne olurdu diye merak ettim. Yorumlarınızı LinkedIn veya Instagram üzerinden ulaştırırsanız sevinirim. Bizi takip edip çevrenizle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.